Kanalımızın YouTube topluluk üzerinden yapmış olduğu üç ankete yoğun bir katılım oldu. Hala oy kullanmadıysanız oyunuzu topluluk sekmesinden kullanabilirsiniz. Yerel seçimlere sayılı günler kala kanalımızın topluluk sekmesinde yapılan üç ankete toplam sekiz bin beş yüz civarında bir katılım oldu. Bu katılım sizlerin oyuyla her geçen gün artmaktadır. Videoya başlamadan önce like atarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi sizin vermiş olduğunuz anketteki soruların cevaplarına bir göz atalım. İlk anketimizde sizce Abdullah Gül eksenli veya başka bir AK Partili eski yöneticinin parti kurabileceğine inanıyor musunuz sorusunu sorduk. Katılımcıların yüzde kırk beşi evet, yüzde kırk sekizi hayır, yüzde yedisi ise fikrim yok cevabını verdi. Bu ankette en beğenilen yorum ise kuracaklar tabii ki. Çünkü M H P'ye bel bağlamak onların işine gelmez. Omuz vermeleri lazım. Bahçeli'nin yemediği tekme kalmadı. AK Parti'nin yan kuruluşları kuruldu mu hadi Bahçeli diyecekler. Biz bu oyunları görüyoruz da kendisi hala kan uykuda yazık etti partiye. AK Parti ile yürüdükçe bizden zerre oy alamayacak Bahçeli demişsiniz. İkinci anketimizde sizce A B D'nin Suriye'den çekilme politikası gerçekçi mi sorusunu sorduk. Katılımcıların yüzde dördü evet gerçekçi, yüzde doksan biri hayır gerçekçi değil, yüzde beşi ise fikrim yok cevabını verdi. Üçüncü ve son anketimizde Abdullah Gül'ün yeni parti kuracağına inanıyor musunuz sorusunu sorduk. Katılımcıların yüzde otuz yedisi inanıyorum, yüzde elli dördü inanmıyorum, yüzde dokuzu ise fikrim yok cevabını verdi. Bu anketimizde en beğenilen yorum ise bu parti kurulmalı, alacağı oy zaten üç beştir ama bu kadar oy AK Parti'den koparsa çok iyi olur. Recep Tayyip Erdoğan'ın birinci turda elliyi alamaz, ikinci turda da yenilir cevabını vermişsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Anket hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.